Hani annem nerede?
Seni bekliyor Defneciğim. Bak benden korkmana gerek yok, tamam mı? Anneni teslim edeceğim seni.
Ben zaten seni tanıyorum. Somer'in düğün fotoğrafında gördüm. Arkadaşı mısın sen Somer'in?
Hı hı. Evet canım, hadi.
Ama aşkın öğretmenime haber vermedik. Öğretmen sanıyor beni.
Annene haber verecek Defneciğim ona. Bak annen de orada, koş.
Anneciğim.
Ay meleğim benim. Hadi hemen arabaya bin kızım.
Türkan hadi acele edin.
Sağ ol. Emniyet kemerini tak anneciğim.
Tamam anne.
Anne. Anne! Türkan! Baba. Bırak Mustafa!
Sakin olun beyefendi, tomografiye götürüyoruz.
Anne, nereye gidiyoruz?
<laughs> Meleğim sürpriz olsun, tamam mı?
Olsun, yaşasın!
Şimdi sessizlik, tamam mı? Efendim.
Türkan, ben biraz daha hastanedeyim. Annemi tomografiye aldılar şimdi. Defne'yi sen alabilir misin okuldan? Ben öğretmeniyle konuşup haber versem.
Çocukları zaten Derya alacaktı bugün okuldan. Bugün öyle konuştuk. Sen hiç arama istersen bence.
Türkan, iyi ki yanımdasın. Ben bugün eve çok geç dönerim. Defne evde huzursuz olabilir. Derya'la konuşurum. İstersen sen bugünden al yanına kızımızı. Ben gelip alırım sonra senden.
Sen üzülme, tamam mı? Gözün arkada kalmasın.
Peki tamam. Sağ ol.
Görüşürüz.
Babam mıydı arayan anne?
Hayır canım, Kartal amcan değildi.
Babam diyorum akıllım, babam, Somer babam. Biliyor musun anne? Babam bana sizin masalınızı anlattı. Ama yarım kaldı masal. Uyumuşum. Bana devamını anlatacakmış sonra.
Uzun bir yol vardı önünde. Bilinmezin peşinde kaybolup gitmek mi daha zordu? Yoksa yarım kalmış bir masalın peşine düşmek mi? Hiç düşünmemişti ablam bunu. Hiç hesapta yoktu Somer abinin ablama teslimiyeti, sonsuz güveni. Tek bildiği şey gerçekti, içtendi. Defne de Somer babasının ona anlattığı masala inanmıştı. Sonu her ne olursa olsun ablamın yüzleşmeye, olacakları kabullenmeye gücü var mıydı peki? Kaçmak en kolayıydı belki de.